Selamünaleyküm değerli dostlar. Ben Salih Polat. SpaolliahT nickname'im. E, adım ve soyadımın bir anagramı. E, bugün sizlere Valorant üzerinde e, iç çizgi ve dış çizgileri harmanlayarak kendi bulmuş olduğum, belki daha önce başkaları yapmıştır bilmiyorum ama ben bayağı deneye deneye farklı farklı crosshair'ler buldum. E, özellikle kendimin de kullandığı birkaç crosshair'ı göstereceğim. Yani çok daha fazla crosshair'ım var ama video çok uzun olacağı için şimdilik hepsini gösteremiyorum. Eğer beğenirseniz yorumlarda belirtin veya sizin bildiğiniz güzel crosshair'ler varsa yorumlarda belirtin. Ee, bir sonraki part ikide beğenilirse part ikiyi hazırlarız. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Warrior.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar, ben ilk olarak sizlere bir önceki kullandığım papatya crosshair ismini verdiğim e, bu crosshair'i göstereceğim. Şurayı bir kerelik hızlıca göstereyim. Ben bunları normalde kapalı, sadece atış hatasından nişangahı soldur ve iç çizgileri göster açık olacak şekilde. Diğerleri kapalı olarak kullanıyorum. Ee, diğer crosshair'larda bu bilgileri göstermeyeceğim. Şimdi kodları verecek olursak iç çizgi olarak bir iki altı üç, dış çizgi olarak bir dört dört iki yaptığımız zaman yani şöyle güzel bir papatya e, şeklini alıyor crosshair'ımız. Ben bunu çok severek kullanıyordum eskiden ama e, çok aşırı kalın olduğunu fark ettim. Birazcık daha ince bir e, crosshair kullanıyorum. Onu da bundan sonra crosshair'de göstereceğim sizlere. Şöyle seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Antrenman yaparken de güzel, neşeli bir bahaneniz olur işte. Tabii benim gibi böyle sağ kulak sol kulağa sıkmalı. Seviyor, sevmiyor diyerek devam edebilirsiniz. Bu crosshair güzel bir crosshair'dır bu arada. Ee, tavsiye ederim yani hem Phantom kullananlar için hem Vandal kullananlar için, özellikle Vandal kullananlar için daha iyidir. One tap atmakta ben çok seviyordum bu crosshair'ı. Ee, şimdi şu anda kendi kullandığım crosshair'e geçelim. Yani notlar falan aldım arkadaşlar. Bakın geceden beri uğraşıyorum. Belki de hani onuncu kaydım olmuştur. Farklı farklı programlar da denedim ki sırf şu videoyu yapayım diye. E, desteklerinizi bekliyorum. Şu anda kullandığım crosshair bir üç iki iki iç çizgiler. E, dış çizgilerde bir iki altı iki olacak şekilde yaptığımız zaman şu anda kullandığım aktif crosshair'im bu benim. Şöyle şurada göstereyim daha net gözüksün. E, nokta crosshair'e benziyor. Ortada kare bir boşluk var şöyle. O kare boşluğun içine düşmanın kafası geldiği zaman mousepad'e basarak kill'imizi alıyoruz. Ee, anlatırken çok basit ama keşke oyunda da öyle olsa, değil mi? Öyle olmuyor işte. Ee, oyundaki düşmanlar sürekli oynuyor. Aynen böyle. Neyse şimdi e, aim videosu değil, onu da çekeriz eğer talep ederseniz arkadaşlar, e, yorumlarda yazın. Kanalıma lütfen destek olun.
Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Bu crosshair'ı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu gayet severek kullanıyorum. Ben burada ana çizgiyi çok hafif kullanıyorum normalde. Ama şu anda videoda e, herkes sevmeyebilir böyle etrafında dış siyah çizgileri. Bunu tam yaparsanız kötü oluyor çünkü ben bilmiyorum yani, ben böyle sevmiyorum. Seven varsa denesin, kullansın arkadaşlar. Videoda şimdilik ana çizgilerin hepsini kapalı tutacağım. E, ikinci crosshair'ımız da bu şekildeydi. E, şimdi içi boş, evet şu crosshair'ı göstereyim size. Ya şu anda not aldığım beş altı farklı crosshair var ama e, dediğim gibi video çok uzun olmaması için hızlı hızlı geçeceğim. İç çizgilerimiz bir, iki, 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 dış çizgilerimiz bir, iki, dört ve üç olacak şekilde yaptığımız zaman şöyle bir hal alıyor ki bu crosshair standart crosshair'lara benziyor aslında artı şeklinde ama böyle kalın olup da böyle ortada incelmesi, ortaya böyle bir çapraz gibi bir boşluk vermesi e, benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Ben bu şekilde de kullandım ve gayet memnundum. Yani aslında tam bir Guardian crosshair'ı da diyebiliriz çünkü tam böyle çaprazda gösteriyor. Diyor ki tam böyle buraya vur, ben diyor killini alacağım senin için. Bak hop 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 hop. Böyle güzel yani, bu crosshair'ı da kullanabilirsiniz. Yağmacı set de bayağı ses çıkarıyor bu arada. Poligondayken özellikle. Hani Phantom'da da güzel oluyor. Tam böyle spray transferi yapmalık bir crosshair. Bunu da tavsiye edebilirim. Ee, bu da üçüncü crosshair'ımızdı. Size şimdi bir tane değişik bir şey göstereceğim. Ee, bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Burada ana çizgiye ihtiyacımız var. Ana çizgiyi açık yapmamız lazım. Crosshair'dayken yok, kötü oldu. Nasıl oluyor diye bir bakayım dedim. Ben arkadaşlar çok deniyorum. Böyle rakamları harmanlamaya çalışıyorum falan. Yani olabildiğince farklı şeyler, kendime uygun şeyler çıkartmayı seviyorum. Şimdi burada iç çizgideki şeffaflığı sıfır yapacağız. Orayı ana çizgiyle sağlayacağız. Ee, dört, dört, iki iç çizgi, dış çizgilerde bir, bir, altı ve dört olacak şekilde ayarladığımız zaman şöyle bir crosshair meydana geliyor. Ee, ortada siyah bir nokta var. Etrafı siyah çizgiyle çevrili böyle bir kare içerisine hapsolmuş. İsa'nın crosshair'a da benziyor aslında. Bir şöyle bir Guardian deneyelim bakalım. Yani tam bir İsa crosshair olmuş. Ee, ama yine dediğim gibi hani crosshair vurmuyor arkadaşlar tabii ki. İsa bunu alıp vuruyor diye biz de bunu yapınca vuracağız sanmayın. Veya işte atıyorum Rus'un crosshair'ını yapınca maçta kırk vuracağız sanmayalım. Çünkü ee, Onların, bu kardeşlerimizin gerçekten uzun zamandır gelen birikimleri olsun, yetenekleri olsun, çalışmaları olsun, onların seviyesini yüksek yapıyor. Ha ben şahsım plat iki, plat üç, işte belki e, çok zaman ayırsam diamond falan olur. Benim geçmişimde bir F P S oyunculuğu yok. Ama teknolojiyle çok ilgili olduğum için böyle sürekli bir şeyleri karıştırmayı severim. Bu crosshair'da böyle burada dış çizgiyi de sıfır yapabilirsiniz. Şöyle siyah bir crosshair'ınız olur. Ama burada şöyle bir dezavantajınız olur. Koyu bir bölgeye gittiği zaman crosshair kay- kaybolur. Ee, onda nasıl şey yaparız? Kurtarırız, absorbe ederiz. Şöyle sıfır dört yüz saydamlık versek dış çizgiye. Böyle de kullanılabilir. Yani arkası siyah olduğu zaman da içeride bir boşluk oluşuyor. Yani bu da güzel bir crosshair oldu. Ee, sizler de deneye deneye kendinize güzel bir crosshair bulabilirsiniz. Ee, son bir crosshair daha gösterip videomu kapatacağım arkadaşlar sizlere. Ee, içi boş nokta olan bir crosshair'ımız var. Ee, dış çizgileri kapatalım, ana çizgiyi. Şimdi bir, iki, iki, iki iç çizgilerimiz. bir, iki, iki, iki. bir, iki, dört, altı ee, dış çizgilerimiz olacak şekilde yaptığımız zaman şimdi burada böyle e, bir, iki, dört, iki. Ben de diyorum niye bu kadar garip bir crosshair'ımız oldu. Heh. Ee, nokta crosshair'ın, yani ilk benim kullandığım gösterdiğim crosshair'ın birazcık daha ince hali. Ee, bu crosshair da güzel böyle. Yine düşmanın kafası ortaya geldiği zaman mouse bire basarak kill'imizi alabiliriz. Ama öyle olmuyor işte. Bu crosshair'ı da kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Standart crosshair'lerden birazcık farklıdır. Yine buna benzer crosshair'lar kullanan arkadaşlar gördüm. Ee, o yüzden bunu tamamıyla ben buldum diyemem. Ama yine tabii benim denemelerim sonucunda böyle bir şeye ulaştım ben. Vandal'ın sekme olasılığı. Bakın tam ortasını siyahla doldurmuyor. Ama Guardian aldık mı tam ortamız siyah kalıyor, gördünüz mü işte. Bu da Vandal silahının çok da sekme yüksekliği olan bir silah olduğunun göstergesi. Crosshair'ımızın bile her zaman tam ortasına ateş etmiyor.
Burası.
Özellikle uzak mesafelerde. Bakın Guardian sıktığımız yere geliyor. Ama Vandal birazcık sol üstte kaldı. Şöyle kaldı. O da yani dürbün açıkken dürbünü kapatsak iyice böyle crosshair'ları doldurmuyor. Neyse, velhasılı kelam göstereceğim crosshair'lar böyle. Farklı farklı crosshair'larım var. Daha başka bildiğim, daha başka bulduğum crosshair'lar var. Bunları da yine göstermek isterim. Siz de yorumlarda belirtin lütfen. Ee, eğer beğendiyseniz bu videoyu e, kanalıma abone olmayı, destek olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten arkadaşlar inanın bana çok e, saatlerdir uğraşıyorum bu video için. Ee, gece yani ikiden üçten beri uğraşıyorum. Şu anda saat öğle on iki. Hani arada bir yemek falan yedim, öyle tekrar geldim çekiyorum. Çok çok tekrarlı bir video oldu. Ee, desteklerinizi istiyorum. Rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.